Çelikel Apartmanı'nın tam o ileri tarafında bir eskici dükkanı vardı. Adamın ön tarafı
Komple tutuştu kızım, acil.
Mersin'in Akdeniz ilçesinde tek başına yaşayan 58 yaşındaki Mehmet Y., evinin kundaklanması sonucu ağır yaralandı. Olay gece saatlerinde Turgut Reis mahallesinde meydana geldi. Alevlerin kısa sürede evi sarması üzerine çevredeki vatandaşların ihbarıyla bölgeye itfaiye, polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. İtfaiyenin müdahalesiyle yangın kontrol altına alınırken evde bulunan Mehmet Y. ağır yaralı olarak kurtarıldı ve Mersin Şehir Hastanesi'ne kaldırılarak entübe edildi. Kundaklama anı çevredeki bir iş yerinin güvenlik kamerasına yansırken polis olayla ilgili soruşturma başlattı.
Yani şey yok, hiç kimse zarar yok ki onun. Arada geldik, oturduk, çay içerdik, çay içerdik. Pazara gider, eşyasını satar, gider bilmem ne toplar. Başka şey yok, kimsenin bir alacak verici yok. 20-25 sene ben tanıyorum.